Terazi ve yükselen teraziler arkadaşlar merhaba. İyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız diyerekten başlıyoruz. Ayın 24'üne kadar sahne sizin, gündemdesiniz. Kendinizle ilgilendiğiniz, kendinize bakım verdiğiniz, belki yeni bir ilişkiye başladığınız, belki yeni bir eğitime başladığınız, belki de kendinizle alakalı yeni yeni kararlar aldığınız bir dönemdesiniz. Ayın 23'üne kadar bu böyle olacak. Umuyorum çok da güzel olacak. Ayın 5'inde Merkür de Terazi burcuna geçiyor. Yani işiniz gücünüz kendinizsiniz. Güzelleşmek isteyebilirsiniz, estetik anlamında bir şeyler yapmak isteyebilirsiniz, alışverişe gitmek isteyebilirsiniz. Çünkü terazi güzelliktir, şıklıktır. Ondan sonra başka ne yapabilirsiniz? Sağlığınızla alakalı çalışmalar olabilir, diyete başlayabilirsiniz gibi gibi gündemleriniz olacaktır. 9 Ekim'de ise arkadaşlar Venüs Başak Burcu'na geçiyor ve sizin bilinçaltı konularınız gündeme gelecek. Size tavsiyem 9 Ekim'den sonra bir astrologtan danışmanlık almanız ya da bir psikoloğa ya da psikiyatriste gitmeniz. Çünkü Venüs Başak Burcu'nda oraya girdiği zaman sizin bilinçaltınızda böyle kendinizi suçlayıcı söylemler geliştirmenizi sağlayacak. Kendinizde çözemediğiniz bazı konuları hatırlamaya başlarsınız ya da gizli ilişkilere de çekilebilirsiniz sevgili teraziler. Bu anlamda da dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Aynı zamanda işinizle alakalı, psikolojinizle alakalı gündemlerde getirecektir. Başak genelde düzenlemektir, toparlamaktır. Bu alanlar bu ay düzenlenecek ve toparlanacak. Devamında 12 Ekim'de Mars Akrep Burcu'nda ve sizin para evinize girecek. Bu ay lütfen harcamalarınıza dikkat edin. Muhtemelen harcamalarınız artacak. Biraz daha fazla harcamalar yapabilirsiniz. Bu anlamda sakin kalmanızı tavsiye ediyorum. Kendinize değer vermek adına, kendinizi şımartmak adına alışverişler de yapabilirsiniz ya da beraber çalıştığınız kişilerle alakalı gerginlikler yaşayıp hani bazı harita potansiyellerine göre işinizde sonlanmalar da yapmak isteyebilirsiniz, bilginiz olsun. Ayın 24'ünden sonra gündeminizde maddi konular olacak, maddi getirileriniz olacak ya da kendinize verdiğiniz değerle ilgili gündemler olacaktır. Şimdi ayın 14'ünde bir tutulmamız var. Bu yeni ayla gelen terazi tutulması ve devamında ayın 28'inde dolunayla gelen bir ay tutulması var ve tutulmalar kaderseldir ve bizim için çok kıymetlidir. Bu anlamda bunlarla ilgili ayrıyeten videolar çekiyor olacağım. Takipte kalıp izlemenizi tavsiye ediyorum. Sevgiyle kalın.